Esnaf Tadında sohbetlerimizin ilkini Sanmot'tayız. SANMOT Mobilyacılar Çarşısı, İnegöl Mobilyacılar Çarşısı'ndayız. Yanımızda SANMOT Genel Müdürü Sayın Erkan Özdemir var. Kendisiyle beraber Sanmot'u konuşacağız. Ve öncelikle hoş geldiniz programımıza. Bizi bugün ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Sağ olun. Biz de teşekkür ediyoruz.
Erkan Bey, öncelikle Erkan Özdemir kimdir? Erkan Özdemir'in dünden bugüne ve Sanmot'a başlama süreci nedir?
Yani şöyle söyleyeyim, Erkan Özdemir genç bir girişimcidir. Ülkemizdeki pek çok genç girişimci olduğu gibi genç bir girişimcidir. 2 Mayıs 1990 İstanbul doğumluyum. Aslen Sivaslıyız ailece. Ancak dedemiz yıllar önce İstanbul'a göçmüş. Kendisi pek çok Almanya'ya işçi olarak gitmiş, çalışmış, etmiş, gelmiş. Daha sonrasında ticari girişimciliğini kullanarak çabalamış ve bugünlere gelmiş. Erkan Özdemir kimdir diye sorarsak ben İstanbul Ticaret Üniversitesi Uluslararası Ticaret mezunuyum. Nasipse bu sene <laughs> bir bölüm daha okuyacağız. Allah nasip ederse.
Okumanın ucu yok.
Tabii ki okumanın bir sonu, sınırı yok.
Sonu yok. Sonu yok.
Çünkü öğrenmenin bir sınırı yok. Bunun haricinde yıllarca jeneratör sektöründe çalıştım. İsrail, Afrika bölgeleri, Balkan bölgelerine yurt dışı satışları yaptım. Onun öncesinde Mustafa Kemal Anadolu Lisesi'nden mezun oldum. Aynı zamanda ben hep okurken liseden itibaren sürekli çalıştım. Daha öncesinde pek çok kurumsal firmada çalışma deneyimim oldu. İhracat bölge sorumlusu olarak, gerek ihracat müdürü olarak. En sonunda 2020 yılında buraya geldik. Bir ortağımızla birlikte burayı kurduk ve burayı işletmeye başladık. SANMOT İnegöl Mobilyacılar Çarşısı olarak işletmeye başladık.
Genç iş adamı olarak 2020 yılında başladığınız Sanmot'ta bugün 2022'de devam ediyorsunuz.
Evet, daha öncesinde de bir ticari girişimim olmuştu. Daha öncesinde yaklaşık 3 sene bir spor malzemeleri toptancılığı yaptım.
Evet.
Daha sonrasında karsız gördüğüm için o işten vazgeçtim. Kurumsal firmalarda çalışmayı yeğledim.
Evet.
Kurumsal firmalarda öğrendiklerimi tabii ki kendi hayatımızda da uyguluyoruz. Kendi girişimimizde de uyguluyoruz. Ancak öğrenmenin bir sınırı yok. Her gün bir şeyler öğreniyoruz.
Her gün bir şeyler öğreniyoruz. Peki Mağaza, SANMOT Mobilyacılar Çarşısı evliliğe ilk adım atanların ve evlilik sürecini yürüyenlerin uğrak noktası olan bir mağazadayız.
Doğrudur.
2002 yılında 2020 yılında kurulan bir mağaza. Yaklaşık 2 yıldır işletmecisini yapıyorsunuz ve bu 2 yılda da Türkiye Cumhuriyeti'nde ve pandemiyle beraber yaşanan bir ekonomik bir daralmayla beraber bir ticari mücadele veriyorsunuz diyelim.
Kesinlikle.
Bu 2 yılı değerlendirirsek, işte 2 yılda bugünlere gelişi değerlendirirsek neler söyleriz?
Şöyle söyleyeyim, aslında bizim burası daha önceden de bir mobilya çarşısıydı. Onun öncesinde de bir alışveriş merkezi olarak iş görüyordu. Sancak Park Alışveriş Merkezi olarak iş görüyordu. 2015 senesinde mobilya pazarı olan bir şirketle kiralama yapıldı. O şirket yaklaşık olarak 2019 yılına kadar burayı çalıştırdı. 2019 yılında kontratı bitti. 2019-2020 yılında başka bir ara bir geçiş firması çalıştırdı. 2020 yılında biz aldık. Daimi olarak çalıştırmak üzerine aldık. 2020 yılında biz bu işe başladığımızda, Ocak ayında başladığımızda tabii ki kimse pandeminin olacağını tahmin etmiyordu. Mart ayında bir pandemi başlangıcıyla mücadele ettik. Nisan ayında kapanmak zorunda kaldık. Mayıs ayında kapanmak zorunda kaldık. Sonraki dönemlerde hafta sonları kapalı, hafta içi çalışma şeklinde çalışma saatlerimizi kısmak zorunda kaldık. Çok şükür bugüne kadar ayakta kalmayı başardık. Hem esnafımızı biz dışarıdan destekledik, hem esnafımız bizi destekledi. Çünkü neden? Aile gibi çalıştık biz burada. Öyle ya da böyle bu zamana geldik. Tam pandemi bitti dedik. Bugün bir ekonomik regülasyonla karşı karşıya kaldık ama tabii ki bunu da atlatacağız. Eninde sonunda. Hiçbir şey sonsuza dek sürmez. Türkiye tarihinde bu tarz dönemler mutlaka olmuştur. Biz bu dönemde de ayakta kalacağız bir şekilde. Ayakta kalmayı başaracağız. Çok şükür o konuda da iyi gidiyoruz.
Peki şöyle söyleyeyim Erkan Bey. Mağazamız kaç metrekare? Çünkü Sancaktepe'nin en büyük AVM'lerinden bir tanesi. Mobilya üzerinde bir tek AVM'si. Mağazamız kaç metrekare, kaç tane firmayla, mağazayla burada müşterilere hizmet veriyorsunuz?
Bizim toplam kapalı alanımız 15.200 metrekare. Kiralanabilir alanımız 7.300 metrekare. İki kat otoparkımız vardır. Otoparkımızın birinde go-kart hizmet vermektedir. İkinci katta gene otopark olarak kullanıyoruz. Ücretsiz otoparkımız. Oto yıkamamız vardır vesaire. Onun haricinde B1 katı dediğimiz katta, yani Bodrum 1 katında 9 tane mobilya ve yatak baza mağazamız bulunuyor. Zemin katımızda 8 mağazamız bulunuyor. Bunların bir tanesi beyaz eşya, ünlü bir markanın beyaz eşya firmasıdır. İki tane harici standımız, ufak standlarımız vardır. Gümüş ve parfüm olmak üzere. Girişimizde gene Burger King gibi uluslararası bir markamız var. Keza diğer girişimizde de Vestel gibi bir uluslararası bir markamız var. Artık Türkiye'den çıktı ama uluslararası bir markadır. Üst kata çıktığımızda gene birinci katta 7 tane mobilya ve yatak baza mağazamız, aynı zamanda aksesuar mağazamız, genç odası mağazamız vesaire bulunmaktadır. İkinci katta bir sinemamız var ancak sinemamız şu anda faal değil maalesef. Pandemi sürecinde gelen bir süreç olduğu için şu anda kapalı tutuyoruz sinemamızı hala. Bir mağazamız daha vardır, bir mobilya mağazamız. Üçüncü katımızda <clears throat> bir oyun parkımız.
Çocukların çok sevdiği bir bölüm.
Kesinlikle çocukların çok sevdiği bir bölüm çünkü konsept olarak tamamen farklı bir oyun parkı.
Yani itfaiyesinden, sağlık kuruluşundan, televizyon stüdyosundan
Aynen öyle. Yani çocukların bütün meslekleri deneyimleyebileceği, ailelerin gönül rahatlığı içerisinde gelip çocuklarını oraya bırakıp ister alışverişlerini yapabileceği, isterse orada bir kafeteryamız var. Orada oturup terasla çayını, yemeğini yiyebileceği bir noktamız var. Yani tamamen ailelere hitap eden, ailelerin gelip araçlarını otoparka, kapalı otoparka çekip uygun fiyatlarla pek çok mağazadan fiyat alarak tüm ev ihtiyaçlarını giderebileceği, bu arada eğlencesini de, çocuk eğlencesini de sağlayabileceği, yemeğini yiyebileceği bir yaşam merkezi sunuyoruz esasında. Tabii bu mobilya ağırlıklıdır ama her türlü
çocuklar için de, çocuk gençler için de, çocuklar için de hem B2'de hem B3. katta güzel bir ortam, güzel bir kokartıyla çocuk oyun alanlarıyla mevcut AVM'mizde.
kesinlikle, kesinlikle.
Peki şöyle bir soru sorayım. Müşteri neden Sanmot'u tercih etsin sizce?
Müşteri neden Sanmot'u tercih etsin? Bizim buradaki mağazalarımızın çoğu yarısı imalatçıdır. Kalan yarısı da gene büyük imalatçılarla çalışan büyük toptancılardır. Dolayısıyla bizim bir fiyat avantajımız oluyor. Şöyle bir fiyat avantajımız oluyor. Kalitesiz üründe fiyat avantajı değil. Kaliteli üründe başka markadan alabilecekleri fiyatın aşağı yukarı %30, %40 altına alabiliyorlar. Çünkü biz burada amacımız yüksek kâr marjı koymadan, düşük kâr marjlarıyla giderleri minimize ederek müşteriye uygun fiyatlı ürün sunma avantajımız var. Bir. İkincisi çok çeşit var çünkü çok mağaza var. Yani dediğim gibi siz kapalı otoparka getirip arabanızı bırakıp çocuğunuzu oyun parkına bırakıp 24-25 tane mağazayı gezip içinize sinen beğendiğiniz bir ürünü uygun fiyata ve iyi kalitede alma şansınız var. Tabii ki kalite arttıkça fiyatlar artıyor. Yani hem uygun fiyatlı ürün bulmanız mümkün, hem yüksek fiyatlı ürün, kaliteli ürün bulmanız mümkün, özel ölçü yaptırmanız mümkün.
Yani evinize mobilyayla alakalı, beyaz eşyayla alakalı ne alacaksanız gelip burada tamamen huzurlu bir ortam içerisinde, kapalı bir alan içerisinde gelip seçerek alabiliyorsunuz. Bizim en büyük avantajımız bu. Tabii ki fiyat avantajımız da çok büyük avantaj. Yani %30 bugün piyasaya göre %30 aşağıdayız biz.
Günümüzde piyasalar sürekli her gün değiştiği için bir de böyle net bir rakamda konuşamıyoruz. Anladım.
Net rakam konuşamıyoruz ama gene biz olabildiğince şu dönemde karlarımızı minimize ettik, giderlerimizi minimize ettik. Gene en uygun fiyattan vermeye çalışıyoruz. Tabii ki olağanüstü şartlar geçiriyoruz. Hepimiz elimizi taşın altına koyuyoruz. Gerekirse kar etmiyoruz. Ama bu dönemleri atlatmak için insanların da, çünkü mobilya işi biraz şeydir. Siz yeni evlilere hizmet veriyorsunuz. Yeni bir heyecana hizmet veriyorsunuz.
Bununla beraber şöyle bağlayalım. Yeni evlenecek çiftlerimiz Sanmot'a geldiği zaman tüm ihtiyaçlarını karşılayabiliyor mu? Çünkü
Kesinlikle rahat bir şekilde karşılayabilir. Çünkü yatak odasından, oturma odasına, yemek takımından balkona koyacağınız masaya, halınız, perdeniz, beyaz eşyanız, bunların hepsini zaten bu çatı altında bulabiliyorsunuz.
evet,
Yani dolayısıyla siz buraya geldiğiniz zaman başka hiçbir yere gitmeden mağazaları dolaşarak ürünlerinizi rahat bir şekilde tedarik edebiliyorsunuz.
süs eşyasına, lambasına varıncaya kadar, avizesine varıncaya kadar tedarik edebiliyorsunuz.
Kesinlikle avizesine kadar. Elbette, elbette.
Evet. Peki asas geldik asas şeyimize, yani bir yeni evli çift geldiği zaman ortalama bir fiyat diyelim. Çünkü kesin bir fiyat söyleyemiyoruz. Ortalama bir fiyat, bir çiftimiz geldiği zaman ortalama bir fiyatta neye mal oluyor? Çünkü en yukarısı, en aşağısı ve doların oynamasıyla bir de yaşanan süreç var.
Şimdi şöyle, bu birincisi yeni evlilerin talebine bağlı. Şimdi bizim çeyiz grubu diye sattığımız, daha doğrusu evlilik paketi olarak esnaflarımızın sattığı, biz tabii ki AVM olarak satış yapmıyoruz ama esnaflarımızın sattığı ürün grupları var. Bunlar 24.900'den başlıyor. Bunun bir sınırı yok. Çünkü ürünün kalitesine göre, ürünün ihtiyacına göre, ürünün bolluğuna göre fiyatlar artabiliyor. Ama ortalamada gelip burada 29.900 veya 34.900 lira gibi fiyatlara bir evlilik paketi alabiliyorsunuz. Tabii ki bunun içerisinde beyaz eşyası vesairesi dahil değil evlilik paketlerinde. Bu tamamen yatak, yatak baza, salon grubu, yani mobilya ürün grubunda geçerlidir. Ama şu anda örneğin bizim mağazamız, çarşımıza girdiğiniz takdirde halısından avizesine, ıvırından zıvırından en incik boncuğuna kadar 70 bin lira, 80 bin lira gibi bir bütçeyle evinizi baştan aşağı dizebilirsiniz rahat bir şekilde.
Ama dediğim gibi evlilik paketleri bugün 24.900'e de alabilirsiniz. Mağazalarımız değişiklik gösteriyor. 29.900, 34.900, 60.000, 70.000 bunun bir sınırı yok.
Kalitesine, markasına ve işçiliğine göre değişiyor.
Tabii ki, tabii ki. Yani biz burada marka demeyelim. Çünkü biz burada marka payı koymuyoruz esasında. En büyük avantajlarımızdan biri odur.
Evet.
Siz markaya para verirsiniz. Burada tamamen kaliteye para veriyorsunuz.
Evet.
Ürünün kalitesine para veriyorsunuz.
Birinci elden, imalatçıdan ürünün kalitesini veriyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki son olarak bizi izleyenlere SANMOT olarak neler söylersiniz?
Yani şöyle söyleyeyim, dediğim gibi zaten bütün keyifli, rahat bir şekilde alışveriş yapabilecekleri bir ortamı biz burada sağlıyoruz. Herkesi bekleriz. Hem Sancaktepe bölgemiz hem civar ilçelerimizi bekleriz. Sizlere de teşekkür ederiz bu arada. Yani bu bence çok yani bir başlangıç ama esnaflar için özellikle günümüzde çok çok büyük bir şeyi var, anlamı var bence.
Biz teşekkür ederiz.
En azından kendimiz bugünlerde bu şekilde moral buluyoruz. Bir umut ışığı yaratıyoruz ki ben asla umudumu kesmiyorum ticaretten. Çünkü her dönemde böyle şeyler olabilir. Sizler de bunlara ön ayak oluyorsunuz, yardımcı oluyorsunuz. Gerek bizim gibi esnaflar, gerek küçük esnaflar, yani bölgemizdeki esnafların bir adım ileri atabilmesi için bence önemli bir girişim bu. Size de bunun için ayrıca teşekkür ediyorum.
Bizi bugün ağırladığınız için, sorularımıza cevap verdiğiniz için özellikle teşekkür ediyoruz. Evet değerli izleyenler, ilk programımız Sanmot'tayız.
Rica ederiz.
SANMOT İnegöl Mobilyacılar Çarşısı, bilenler için Sarıgazi bölgesi, Kaymakamlık arkası, petrol karşısı, imalatçıdan direkt tüketiciye ulaşılan bir mobilya çarşısında bugün konuk olduk. Erkan Bey'e teşekkür ediyoruz. Mobilya mağazamıza, AVM'mize teşekkür ediyoruz. Bugün bizi ağırladıkları için. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.